Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza ondalık gösterimlerle yapılan işlemlerin sonuçlarını tahmin etme konusuyla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Konuya giriş kısmımızla başlayalım. Cihan öğretmeninin tahtaya yazdığı işlemin sonucunu tahmin etmek istiyor. Buna göre Cihan işlemin sonucunu tahmin ederken hangi yöntemi kullanmalıdır, nedenini açıklayınız demiş. Cihan'ın yapacağı işlem on dokuz tam yüzde doksan dokuzda dördün çarpımı. Burada çocuklar sonucu tahmin ederken yuvarlamadan yararlanıyoruz. Ondalık gösterimleri yuvarlama konusunda ne demiştik? Bakın on dokuz tam yüzde doksan dokuzu birler basamağına yuvarlarken birler basamağını şu şekilde işaretleyelim. Sağ tarafındaki basamağa bakıyorduk. beşten küçük bir rakam varsa birler basamağını değiştirmiyorduk. Ancak beş veya beşten büyük bir rakam varsa buralara sıfır sıfır yazıp birler basamağına bir ekleme yapıyorduk. on dokuzun üstüne bir ekleme yaptığımızda yirmi olarak yuvarlıyorduk. Ne yaptık şimdi biz? Birler basamağına yuvarladık çarpanlardan birini. Birler basamağına yuvarlama yaptık. Sonra da dört ile çarparak yirmi çarpı dörtten sonucu seksen olarak tahmin edebiliriz. Evet, ondalık gösterimlerle yapılan işlemlerin sonuçlarını bu şekilde tahmin edeceğiz. Yine kitabımız örnekler ve çözümler vermiş. Bunları incelemeniz size bu konuda daha çok katkı sağlayacaktır. Bilgi küpünde ise ondalık gösterimlerle yapılan işlemlerin sonuçları tahmin edilirken ondalık gösterimler belli bir basamağa yuvarlanabilir demiş. Bakın farklı yöntemlerle de yapılabilir. Yuvarlamayla da yapılabilir. Yine örnek çözümler var ve alıştırmalarda da bize kutucuklardaki işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz, tahmin ederken kullandığınız yöntemleri açıklayınız demiş. İlk işlemimiz bir bölme işlemi. kırk tam yüzde beş bölü sıfır tam onda bir. Çocuklar kırk tam yüzde beş kırka çok yakındır. Birler basamağına yuvarlayalım. Birler basamağına yuvarlarken onda birler basamağına bakıyoruz. beşten küçük bir rakam olduğu için bu sağ tarafı siliyoruz. kırka yuvarlıyoruz. Bölü sıfır tam onda biri de bir bölü on yazalım. Ve kırkı sıfır tam onda bire yani bir bölü ona bölelim. Bölerken ne yaparız? kırkı aynen yazarız. bir bölü onu ters çevirir, çarparız. Sonuçta da kırk ile onun çarpımı dört yüz, dört yüz bölü bir dört yüz olarak bulunur. Yani tahmini sonucumuz burada dört yüz olarak yazılabilir. Hangi yöntemi kullandık peki? Bölüneni birler basamağına yuvarladık. Evet, yöntemimiz de bu. Şimdi diğer işlemimize geçelim. Şuraya bir çizgi çekelim, karışmasın.
beş tam yüzde yirmi beş çarpı sıfır tam yüzde yirmi beş. beş tam yüzde yirmi beşi birler basamağına yuvarlayalım. Sağındaki rakama baktık, beşten küçük. Dolayısıyla biz beşe yuvarlarız. beş tam yüzde yirmi beşi çarpı sıfır tam yüzde yirmi beşi de onda birler basamağına yuvarlayalım. Sağ tarafına baktık, beş var. beş veya beşten büyük rakam olursa onda birler basamağını bir artırıyorduk. Bunu da sıfır tam onda üç olarak yazarız. Bakın bunu da onda birler basamağına yuvarladım. sıfır tam onda üç çıktı. beş ile sıfır tam onda üçü çarparken beş kere üç on beş. on beşin beşi elde var bir. beş kere sıfır sıfır, bir de elde bir. Virgülden sonra çarpanlardan bir tane basamağı olan var. Dolayısıyla sonucunda basamaklarından biri virgülün sağında olacak. Sonuç bir buçuk olarak tahmin edilebilir. bir tam onda beş. Burada hangi yöntemi kullandık? Ee, sayılardan birini birler basamağına, diğerini de onda birler basamağına yuvarlama yöntemini kullandık. Birler ve onda birler basamağına yuvarlama yöntemiyle tahmin ettik. Diğer bir işlemimiz şu şekilde ayıralım. Burada da on sekiz tam yüzde yetmiş beş eksi sıfır tam onda beş. Onda birler basamağına yuvarlayalım. on sekiz tam yüzde yetmiş beşi. on sekiz tam yüzde yetmiş beş onda birler basamağına yuvarlanırken sağındaki rakama baktık. Ne var? E, beş var. O zaman onda birler basamağını bir artıracağız. yediyi sekiz yapacağız ve beşi artık yazmayacağız. on sekiz tam onda sekiz olur. sıfır tam onda beşi çıkarırken sekizden beş çıktı üç virgül sekiz bir. on sekiz tam onda üç olarak tahmin edilebilir. on dokuza yuvarlasaydık olur muydu hocam? Olabilirdi. on dokuza da yuvarlasak yine yaklaşık sonucu tahmin edebilirdik. Burada ne yaptık? Burada da eksilen sayıyı, eksileni diyelim, e, onda birler basamağına yuvarladık. Diğer işlemimizde beş yüz iki tam yüzde kırk sekiz artı sıfır tam yüzde yirmi beş. E, onda birler basamağına yuvarlayalım. Her iki sayımızı da. beş yüz iki tam yüzde kırk sekiz onda birler basamağına yuvarlanırken sağındaki rakam beşten büyük olduğu için beş yüz iki tam onda beş olarak yuvarlanabilir. sıfır tam yüzde yirmi beşi de onda birler basamağında iki var. Sağına baktık beş var. E sıfır tam onda üçe yuvarlarız. Topladığımızda sekiz virgül iki sıfır beş, beş yüz iki tam onda sekiz olarak tahmini sonucunu bulmuş oluruz. Burada ne diyelim? Yöntem olarak onda birler basamağına yuvarlama yaptık diyelim.
Evet, ikinci sorumuz ne demiş? Tahtadaki işlemin sonucunu tahmin edilirken çarpanlar onda birler basamağına yuvarlandı. İşlemin sonucu kırk iki olarak tahmin edildiğine göre üçgen yerine uygun bir ondalık gösterim yazınız demiş. Evet, yirmi tam yüzde biri onda birler basamağına yuvarlamışız. Bakmışız sağ tarafta yüzde birler basamağında beşten küçük bir rakam var. Onu silmişiz çocuklar. sıfır tam yüzde şey, onda sıfır yazmışız. yirmi, yirmi tam onda sıfır yazmışız. Burada yirmi tam onda sıfır yirmidir. İşte yirmi ile üçgen çarpılmış ve sonuç ne çıkmış? kırk iki çıkmış. Peki yirmi ile hangi sayıyı çarparsanız kırk iki olur? E burada çarpma işleminde verilmeyeni bulma. kırk ikiyi yirmiye bölersek sayıya ulaşırız. kırk ikide yirmi iki kere var. iki kere yirmi kırk. iki kaldı. Bölmeyi devam ettirmek için buraya bir virgül. Buna da bir sıfır veririm. yirmide yirmi bir kere var. bir kere yirmi yirmi. sıfır sıfır. iki tam onda bir. Eğer üçgen iki tam onda bir olursa yuvarlandığında yirmi ile çarpıldığında sonuç kırk iki olur. O zaman üçgen iki tam onda bire yuvarlanabilen bir ondalık gösterim olmalı. Peki ne olabilir? iki tam yüzde on iki olabilir mesela. Onda birler basamağına yuvarlarken sağ tarafına bakarız. beşten küçük bir rakam var. Dolayısıyla bu ikiyi sileriz. iki tam onda bire yuvarlarız. Bunun gibi birçok yazabiliriz. Yani mesela iki tam yüzde sıfır sekiz de yazabiliriz. Onda birler basamağına yuvarlarken sağındaki rakama baktık. beşten büyük bir rakam var. Dolayısıyla onda birler basamağını bir artırır. Bu sekizi sileriz. Üçgen yerine iki tam yüzde on iki, yüzde on üç, işte iki tam yüzde sekiz, yüzde dokuz, yüzde yedi gibi sayılar yazılabilir. Üçüncü sorumuz aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz demiş. Evet, bakalım ilk işlemimiz bölme. Çocuklar burada bakın virgülden sonra bölünenin de bölenin de birer basamağı var. Eğer virgülden sonraki basamak sayıları aynı ise biz bölme yokmuş gibi bölme yapabili- virgül yokmuş gibi bölme yapabiliyorduk. beşi bire böl, sonuç beş. Direkt beş olarak tahmin de değil, direkt sonucu bulabilirsiniz. Burada yuvarlama falan yapmaya gerek yok. beş bölü bir beştir. sekiz tam binde beş artı sıfır tam yüzde yirmi beşte de şöyle yapacağız. Birler basamağına yuvarlayalım burada. sekiz tam binde beşi. Sağ tarafına baktık. Onda birler basamağında beşten küçük bir rakam var. sekize yuvarlanır. E, sıfır tam yüzde yirmi beşi de onda birler basamağına yuvarlayalım. Sağ tarafına baktık. beş var. beş varsa ne yapıyorduk? Onda birler basamağını bir artırıyorduk. sıfır tam onda üç olarak yuvarlayabiliriz. sekiz ile sıfır tam onda üçün toplamı da sekiz tam onda üç olarak yazılır. Bu şekilde tahmin edilebilir.
sıfır tam onda beş çarpı sıfır tam yüzde yirmi beş. Bakın bunun sonucunu da nasıl tahmin edebiliriz? sıfır tam yüzde yirmi beşi onda birler basamağına yuvarlarız. sıfır tam sağ tarafa bakalım. beş var. sıfır tam onda üçe yuvarlanır. Onda birler basamağını bir artırırız. sıfır tam onda beş ile sıfır tam onda üçü çarparız. sıfır tam onda beş, sıfır tam onda üç virgül yokmuş gibi çarp. üç kere beş on beş elde var bir. üç kere sıfır sıfır, bir de elde bir. sıfır kere beş sıfır, sıfır kere sıfır sıfır. Topladığımızda beş, bir, sıfır. Bakın çarpanlarımızdan iki tane virgülün sağında basamak var. Sonucunda iki basamağı virgülün sağında kalacak. Şuraya bir virgül yazacağız. Sonuç sıfır tam yüzde on beş olarak tahmin edilebilir diyoruz. Evet, bu konumuzu da burada bitirelim. İlerleyen günlerde veya saatlerde ondalık gösterimlerle ilgili problemler konusuyla devam edeceğiz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.